Brookhaven'da gezinti yapacağız. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Roblox'ta Robux satmayı bilenler yoruma yazsın. Neyse arkadaşlar, gidelim bakalım. Ha arkadaşlar gezmişken şeyde bakalım, gizem bulursak gizemlere de bakalım. Arkadaşlar şu anda e, normal aile videosu çekmek istiyorum ama yanımda kimse yok. Var olsa bile Roblox kullanmıyorlar. Bir kişi bile olsa ya. Neyse arkadaşlar. <coughs> Özür için sorry. Gidip ev alalım. Şimdi arkadaşlar ya da yani arkadaşlar gezmiş demek anlamında yani Brookhaven'da size hep soru soracağım. İlk sorumuz. Brookhaven'ın en sevdiğiniz ev. Arkadaşlar bu arada yarın gizem videosu geliyor. Eğer telefonu alabilirsem yani. Neyse arkadaşlar bakalım. Bunu açmama gerek var ya. Kapat. Benim burada en sevdiğim ev tabii ki de bu arkadaşlar. Tabii yeni geldi ama yine de ben bunu çok seviyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yarın gizem videosu gelecek. Süs havuzu. Düşünsene gerçek hayattaymışım. Buraya atlıyormuşum. Sivri şey benim şeyime gidiyormuş. Kıçıma. Neyse söylemiyorum. Ayıptır, günahtır. Tövbe tövbe. Kilidi kapatmaya gerek yok artık. Çalsa bile bir şey olmaz. Ne olur ki? <laughs> Bu kapıyı ben bir türlü açamadım ya. Herkes açıyor, bir tek ben açamam. Aa, açtım. Evin en sevdiğim özelliği havuz olması. <laughs> Bütün evlerde havuz olabilir. Ama hangi evlerde olduğunu bilmiyorum. Hepsini sayar mıyım? Tamam. Birinci sorumuzu sorduk. En sevdiğiniz ev. Benim en sevdiğim ev bu. Siz yorumlara yazın. Soru cevap oyunu bu. Ben sana soru soruyorum. Siz de cevaplıyorsunuz. Peki arkadaşlar, şehirde en sevdiğiniz ama en sevdiğiniz şey. Hani ne ya? Ay, Brookhaven'daki polis merkezleri falan, itfaiye şeyleri var ya, polis şeyler falan şeyler. Yani bu mesela kilise. En sevdiğiniz buradaki dükkan. Benim en sevdiğim dükkan bilin bakalım ne? Tabii ki de market. Çünkü çikolata, cips, bütün her şey var. Uuu.
Ama en sinir olduğum şey duyar gibiyim. Kesinlikle okulu seçiyorsunuzdur. En sinir olduğunuz. Ama ben okulumu da çok seviyorum. Yine şarkı çalıyor. Arkadaşlar duydu. Kötü geliyorsa ses sorry. <laughs> Ha, ben bunu ilk defa görüyorum. Eskiden diyorum ki, diyordum ki acaba okul nerede diyordum. Eskiden bilmediğim için. Okul zaten buradan buradan gösteriyormuş. Bundan yeni fark ediyorum. Çıldıracağım. Peki arkadaşlar sizin fark et daha yeni fark ettiğiniz şey nedir? Yorumlara yazın. Benim ilk fark ettiğim şey bu oldu. Peki arkadaşlar. Gizemlerden bahsederim. Arkadaşlar gizem videosu çekmiştim bir kez ama mahvoldu gitti. <laughs> Neyse. Arkadaşlar gizem gizemli bir şey gösteriyorum. Yani gizem videosu gelecek. <laughs> Gizem videosu geleceği için bir tane gizemden video sorayım. Ay video diyorum. Soru sorayım. Arkadaşlar e, bildiğiniz gizem yeri. Benim eskiden bildiğim bir yer var. O da havuzun ama çok eskiden. Yani buradaki evler birazcık eskiyken. Yeni evler falan yok yani. Tabii ki de arkadaşlar şuradaki, ben size kamerayla göstereyim. Arkadaşlar şuradaki havuz bakın. Ne göstereyim? Şuradaki havuz bir dakika. Allah. Tövbe tövbe. Bak şuradaki hani havuz var ya, biraz ileriye gittiğimiz için. Bak şuradaki havuz. Bekleyin. Ben size işaretleyeyim bakın. Bakın. Şu anda M işaretli olan yere gösteriyorum. Şuradaki olan. Bak şuradaki havuz. Oradaki, oradaki yere gizemlerini biliyorum. O da at havuzun içindeki şey. Ve ikinci bildiğim gizem şu polis merkezinin şeyi. <laughs> Neyse. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar ben bunu dinlemeyi bili bili bili. En sevdiğim mağaza market. Evet arkadaşlar. Ama bazılarınız içinden kesin dondurma diyenler olmuştur. Çünkü dondurma çok lezzetli bir şey. Dondurma. Neyse arkadaşlar şunu da diyeyim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet sorum arkadaşlar. Adlarınız ne?
Evet, arkadaşlar yorumlara e, izleyen kişiler adlarını söylesinler. Ama gerçek adlarını. Söylemeye istemeyenler de söylesinler. Yoksa ben çok üzülürüm arkadaşlar. <laughs> Beni üzmeyin sakın. Arkadaşlar bu arada neden? Size bir parçam kırıldı. Neden yüz yirmi dokuz aboneyken beni yüz yirmi yediye düşürdünüz? Ben o kadar uğraşmıştım. yüz on, yüz abone olmak için sizin için kalbimi harcamıştım. Her günümü sizin için fedakar etmiştim. Ama siz bana bunu neden yaptınız? Şaka yaptım, şaka şaka. Ne oldu yaparsam gidersin değil mi? Arkadaşlar bir de uçaktaki gizemi bilenler söylesin. Uçaktaki gizem. Wow. İlla neden burada geçemiyoruz ya? Burada neden geçemiyoruz acaba? Buradan geçiyoruz. İlla bu ki burada. İlla ki buradan bunu. Bak mister Brookhaven senden şikayetçiyim. Kaç yıldır insanlar zaten senden şikayetçi bu, bu yerden. Lütfen bu yeri açık tut. Lütfen neden biz buradan geçemiyoruz? Yorulduk buradan geçmekten. Allah'ım ya. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Arkadaşlar ben biraz zayıflayayım. Zaten zayıflamam biraz alacağım. Evet arkadaşlar şunu söyleyeceğim bir de. Zayıf olmak isteyenler like atsın. Ve abone olmayı da unutmaz. Ay. Ay boy. Giden bilenler de e, abone ya da like olsun. Evet arkadaşlar buradaki güzel. Ama giremiyoruz. Sadece küçülerek başka bir şeyle girebiliyoruz. Onu unuttum ama. Ne hatırladım. Ama adlarını unuttum. <laughs> Öksürüğüm var. <coughs> Ama hasta değilim ben. Alerjim var. Alerjim. Alerjim. Arkadaşlar Roblox'ta karakterim çok tatlı değil mi? Bakar mısın ama çok tatlı. Bak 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 bak. Bak üstlerine bak. Kolyesine bak. Kolyemi göremiyorsun olur. Şöyle yaklaştırayım bakın. Hem kelebek kolyesi, kolyem var hem de kalp. Yüzüm de çok tatlı. Böyle gülüyor. Saçlarım da muhteşem. Bu arada kral tacımı buradan aldığım bak. Şuradan aldığımı sanmayın. Tabii ki de kendim aldım bunu. Ah. Paraşütten atlayacaktı. Paraşüt. Neyse atlayalım paraşütten. Whee!
En sevdiğim şey. Arkadaşlar bak, buranın en sevdiğim şey şu paraşütten atlamak. Denize ineceğim arkadaşlar, denize. Denize. O zaman denizden bir sorayım. Denizin gizemini herkes bence biliyordur. Denizin gizemini tabii ki de tırnak. Tamam ablam. Kuzen, ay, ay kardeşim konuştuğu için sorry. <laughs> Neyse. Hmm, şöyle gidelim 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 nam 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 nam. Hmm, hadi na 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 na. Lan o ne? Ha, o şey sıcak bir şeydi. Ah, arkadaşlar. Bence denizin gizemini gerçekten... O ne lan? Ha, kaydırak o değil mi? Ee, her yaz geliyor bu kaydırak arkadaşlar. Bence arkadaşlar şunu soracağım. YouTube'u bilmeyen yoktur. Gerçekten bence YouTube'u bilmeyen yoktur. Bence herkes YouTube'u biliyordur. Kesinlikle herkes YouTube'u biliyor. Bakın arkadaşlar, denize ineceğim dedim, denize iniyorum. Oh, denize indim ne güzel. Bu arada hava çok sıcak. Bugün ne değil ama. Bugün bulutlar kapladı her yer. Böyle oldu. Biz böyle istemiyoruz. Biz böyle istiyoruz. Doğru mu? Arkadaşlar sence bu yerim, sence bu, bu mu güzel? Bu taraf mı daha güzel? Yoksa bu taraf mı daha güzel? Bence bu taraf. Bu taraf yani. Bakın bakın arkadaşlar, bu normal denize benziyor. Bu kötü deniz. Yani ne denizi biliyor musunuz arkadaşlar? Her şey denizi var ya, normal oyun denizi böyle. Ama bence böyle deniz daha güzel olmuş. Gerçekçi gibi. Ama bu tarafa çok kötü olmuş. Biz buraya şimdi arkadaşlar gölge gidiyor artık. Yaşasın, gölge gidiyor. Saat gibi. Arkadaşlar bakar mısınız? Saat gibi. Bu yelkovan, bu akrep, küçük olan akrep gözükmüyor. Şu çıkayım. Akrep yanında durdum. Bu da şey, bak ben buradayım. Aa, kesildi sanki. Dur şöyle yapınca kesildi az önce. Neyse, bozulmuştur arkadaşlar. Bakın küçülüyor. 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 Artık gölgeler gidiyor. Ama buradaki gölge geliyor. Bir dev bir gölge. Acaba güneş mi doğuyor ya da güneş mi gidiyor? Bakmak istiyorum ama güneşi hiçbir yerde göremiyorum. Güneş, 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 güneş görünler, görenler yoruma yazsın. Ama bence ağaç yüzünden, ağaç gölge. Ağaç hareket edecek değil. Ağaç normal ağaç.
Arkadaşlar bu arada mister Brookhaven hatalarından hiç hoşlanmıyorum. Siz hoşlanıyor musunuz arkadaşlar? Sıcak havuz en sevdiğim. Ama bu şu anda parlamıyor. Demek ki parlamasını kapatmam. Şurada deneyim. Burada oluyor mu? Ama şimdi şöyle desiniz bana. Bu tarafım daha güzel yoksa bu tarafım? Bu tarafı seçerdim. Şimdi baksanıza çok efsane gözüküyor böyle. Ama bu tarafı da daha neşeli. Yani buraya bir video gelir değil mi buradan? <laughs> Neyse ben videoyu durdurup geleyim. Nerede on üç dakika oldu bu arada arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Şöyle yüzelim. Bu arada banyodayım. Tuvaletimi yapmıyorum da banyoya geldim. Çünkü banyoda bir şey yapacağım. Elimi yıkadım, geldim. Şu anda tuvalete geldim çünkü tuvalette daha iyi ses çıkıyor. O yüzden buraya oturttum. Şimdi sadece ba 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 daha iyi. Of, çok sıkıcı. Öyle şarkı söylüyorum. Sence arkadaşlar, şu anda ben yoldayken, yani yolda değil de evde bir sinek gördüm. Yani tuvaletteyim ya, tuvalette şu an sinek. Korkuyorum ondan. Şaka şaka korkuyorum. Tabii sinek olsaydı korkardım ama. Adammışım. Arkadaşlar sizce sineklerin en sevdiği yer ne? Bence bunu herkes biliyordur. O yüzden söyleyeyim. Tabii ki de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de tuvalet. Yer tuvalet. Ev olarak. Ya yapamadım. Oha, oha, oha. Arkadaşlar nereye geldim gördünüz mü? Ta buraya kadar geldim. on beş dakika nerede oldu ya? Video çehel on beş dakika olmuş. Vay canına. Şunu konuşalım. Neyse arkadaşlar. Size bir soru soracağım. Aquapark'ı mı seviyorsunuz yoksa denizi mi? Ben Aquapark. Sadece hayatımda bir kere gittim.
Ben seçtim ki. Video bunu yapalım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Ay, durduramıyor. Bir kez kaymayı durdurmak. Uy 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 de yere geldim. Neyse, ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar, zamanım yetmedi. Benim gitmem lazım. Videomuz sona ersin. Maalesef yarın devam gelir arkadaşlar. Görüşürüz.